Merhaba arkadaşlar. Harika Panda Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'a yeniden geri döndüm. <laughs> Evet, bir ay önce geri dönmüştüm. Gittim bir kere daha geri döndüm arkadaşlar ve tekrardan bugün Brawl Stars oynuyoruz. Seri bir şekilde oynamak istiyorum aslında. Umarım Kasım ayı içerisinde seri bir şekilde Brawl Stars'a devam edebiliriz arkadaşlar. Ödülümüz varmış. Hemen çarpı atıyoruz. Bu arada uzun zamandır girmediğimiz için neler geldi neler oldu hiç bilmiyorum. Dükkana girerek başlıyorum. Bakın arkadaşlar, dükkanda ödüllerimiz var ve dükkandaki bu ödülleri açarak başlayacağım. Hatta Panda'nın da hesaba girebiliriz. Dostum bende bir sürü ödül olabilir. Panda'da bir sürü ödül olabilir arkadaşlar. Buna bakacağız. Yepyeni Brawl Pass gelmiş. Wow, Veba Doktoru Crow X2 Chroma kostüm diyor. Acayip şeyler gelmiş. Dostum geliyor be. Fena şeyler gelmiş. 1000 kredi ve 1000 kredi koyduk. Sandy geldi arkadaşlar. Daha oyuna girdik, Sandy'yi aldık. Abi Sandy efsanevi Sandy geldi abi. Yeni bir ultra efsanevi savaşçı mı? Ultra efsanevi. Oo, Kaze. Kaze için 5500 kredi istiyor bu arada. Hemen altınımız var. Beleşten altınımızı da alalım. Bir altın daha verdi galiba. Bir altın daha alalım arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Beleş olan bütün ödülleri toplayalım arkadaşlar. Bu arada bu altını vermedim, anlamadım. Aha, oyun dondu gene. Girdik, daha oyunu dondurduk arkadaşlar. Oyunu girer girmez dondurduk abi. Evet, altın gitti. Bal kabağı kutusunu tıklayalım arkadaşlar. Az önce dondu. Bakalım bal kabağı kutusundan ne geliyor? 56 var, 9 yazdı. Bu arada yeni kutu bu galiba. Halloween da gelmiş. Tamam. Oha, sprey geldi ve rozet geldi arkadaşlar. Evet. Bir bal kabağı kutumuz daha var. 9 yazdı. Evet. Dostum bir şey yok. Bir şey gelmedi arkadaşlar. Bu bal kabağı kutusundan. Bu bal kabağı yeni geldi galiba. Bana yeni gelen şeyleri yazarsanız sevinirim. 11 yazdı. Evet, bu bal kabağı kutusundan 11 yazdı ve ooo, Kızılçak denen bir kostüm geldi ki bu bence baya iyi bir şeye benziyor arkadaşlar. Ve ne oluyor? Yeni kostüm Kurt Raf mı? Kurt Rafs. Tuttu fida fida. Tamam, iyi şeyler geldi. 10 kredi verdi ve Kaze'ye kredi yükledik. Yalnız Kaze'yi çıkartmak bence kolay olmayacak. Ve yeni sprey ödülümüz var. Almadıklarımızı aldık. Geldik hemen tekrar hoş geldin diyor. Canet'le oyna diyor. Yan tarafta 8 bite yeni bir şey yapmışlar. 399 elmasa satıyorlarmış arkadaşlar. Şu anlık bu. Burayı gördük. Peki savaş topu diyor. Oyunlara girelim. Stranger Things denen bir şey gelmiş. Yakan savaş. Wow. Savaş topu, plaj topu. Oo, yeni oyunlar var. Oo, yeni oyunlar fena. Savaş arenası falan diyor. Harita oluşturucu burada. Arkadaşlar hemen soldan geliyoruz. 1000 ödülümüzü alıyoruz. Bunun sezon sonuna doğru bir gidelim. Evet, bunun sezon sonunda arkadaşlar Brapes kostümünde Veba Doktoru Crow. <laughs> Çok iyi. Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bu sezon güzel. Acaba bu sezon oynasak bitirebilir miyiz? Bu arada Laskopat sana selamlar. Kulübe de girip hemen bakalım. Ağlayacağım Enes kanka. BJK maç kazansın derbide. Kanka benim yazılar orta diyor. Moy çıktı diyor. Zeki abi diyor Laskopat sana buradan selamlar. İyiyim Laskopat, sen nasılsın? Umarım iyisindir. Laskopat'ın mesajını buradan cevaplayayım. Bizim kulüp gene böyle arkadaşlar. Ben kulüpte çok aktif değilim. Kulüptekilere selam olsun bu arada. En aşağıdayım arkadaşlar. Ceren de yukarıda arkadaşlar. Panda'nın hesaba geçiyoruz. Hadi bakalım. Dostum bana git bak şimdi. Hemen Panda'ya gidelim. Bakalım Panda'da neler var. Ben Panda'nın hesabında bir sürü şey açmadık.
Kaiju'yu yok et, sezonun sona erdi. Bunların bir sürü şey var abi. Arka arkaya açacağız büyük ihtimalle arkadaşlar. Yeraltı sezonu bitti. Allah. Dostum başladık. Panda'nın da şansı çok yüksek. 3 yazdı. Abi 3 yazıyor adama, gelene bak. Oo, izci gaz kostümü geldi abi. Adamla 3 yazıyor arkadaşlar, bunlar geliyor. Öyle ballı bir çocuk ki. Ne yazdı? 3 yazdı. Aha. Ya çok kostüm geldi ama. Tamam abi, bir daha da savaşçı var yani. Sürekli kostüm çıkıyor. Tanıtımı izle diyor. Tanıtımı izlemeyeceğiz. Teşekkür ederiz. Hemen geliyoruz dükkanına Panda'nın. Girdiğimizde bakın arkadaşlar, burada da Janet var. Wow, Lumi adlı savaşçı mı? Dostum bana bunu verdi. Aga adama Lumi geldi arkadaşlar. Şaka mı bu? Bedavadan savaşçı aldık. Nasıl oluyor bu anlamadım arkadaşlar. Nasıl oluyor bu? Bir altın var. Şu bir altın olayı arkadaşlar. Ücretsiz Community Event Freeable diyor. Onu şimdi boş ver. Şuna bakalım. Mega kutusu varmış açmada. Bala bak, 9 yazdı yine. Dostum hadi bakalım. Bakayım ne geliyor. Bir şey gelecek mi? Aa gelmedi. Emzin varmış. Emzin'e kredi geldi pandanın. Bir daha açıyoruz. 9 yazdı. Bir şey geliyor mu? Aa, <laughs> gelmedi. Gelmedi abi, gelmedi. Abi ne oluyor? Dostum bende bir sürü şey çıktı. Panda'nın bir sürü şey var. Hiper şarjını açıyoruz arkadaşlar. Şu an bir şeyler açarak gidiyoruz. Squeak'e zıplayan bombası geldi. Bence gayet iyi ve bal kabağı kutusu 3 tane. Bir tane açıyoruz, bakalım ne geliyor. Altın. Bal kabağından savaşçı çıkıyor mu? Arkadaşlar sadece kostüm çıkıyor galiba. Oo, kaçık Colette geldi. Bak Moya'ya geldi he. Şaka mı bu ya? Dostum bana savaşçı Moya geldi. Arkadaşlar adamın Moya çıktı abi. <laughs> Abi. Ya bana çok ballı. Gerçekten çok ballı arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, aşırı ballısın ya. Ya abi 10 yazdı. Buradan savaşçı gelirse ben arkadaşlar pandadan oynarım artık yani. Böyle bal yok. Bu hesap ballı hesap. Bu hesap ballı. Şaka olmalı. Savaşçı sandım. Dynamic geldi. Bence zaten ayarlıyorlardı, savaşçı vermiyorlar. Moya çıktı abi. Moya yani çok iyi bir savaşçı bana. Dostum ballıyım. Gerçekten ballısın. Bir kutu daha açtık. 9 yazdı. Hadi. Hadi. Bir şey vermene, bir şey vermene. Ver, ver, ver. Vermedi arkadaşlar. Emzi'ne kredi geldi bu arada. Birazdan bunun emzi gelir bence. Oo, Kenji satıyorlar gene parayla. Sen pandanın hesabı da bitirdik gibi.
I'm only here for the trophies.
Aha. Gel 5 elması açalım. İşte bu.
I'm only here for the trophies.
Ve pandanın emzi doldu. Bir girdik hesapta bir sürü savaşçı oldu. Adamın hesabına girdik, savaşçılar çıkarttık teker teker. Bu ne oluyor abi? Mortis mi? Dostum Mortis. Mortis'i seçiyorum arkadaşlar. Panda'nın yeni savaşçısı Mortis. Umarım Mortis'i çıkartmayı başarırsın bana. Yeni sezonun burada ödülü 1000 altın arkadaşlar. Onun sonrasında alırız. Şimdi ben tekrardan kendi hesabıma geçiş yapıyorum. Aaron Poppy'ye. Şanssız hesaba. <laughs> Şanslı panda çünkü. Ve hemen geliyoruz arkadaşlar. Şu savaş topundaki yakan savaş falan diyor ya. Bunlarla bir oynayalım bakalım. Kitle bu arada oynuyorum. Nasıl bir şey olduğunu geldi. Bu arada videoyu beğenip like'ınızı atmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars getirebiliriz. Bu kanala boş diyorum, farkındayım. Ama boşlamadan getirmek için Kasım ayı içerisinde çalışmalar yapacağız. İnşallah başaracağız. İnşallah getireceğim. Ne yapıyoruz abi? Topu aldık. Aha.
Bekle bakayım. Topu aldım. Bunların olduğu yere mi getiriyoruz? Ne yapıyoruz? Anlamadım ki.
I'm a cat.
Top ben de kaçıyorum şu an arkadaşlar. Bir top. Ben anlamadım oyunu bu arada.
I'm awesome.
Aga ne yapıyoruz? Dostum ben de anlamadım. 4'te 10 olduk bu arada. Of ben öldüm. 5'te 10 olduk. Sırtına atlarım. Ha, topu çarptırıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Oha öldüm arkadaşlar. Oha adamlar 6'da 10 oldu. Adamlar 6'da 10 oldu. Onları kesmem lazım. Kesemedim. Adamlar kazandı. Ben anlamadım oyunu ya. Keşke baksaydık arkadaşlar. Dostum hiç anlamadım ben bu oyunu ne yapacağız gerçekten. 7 olduk biz. Gel buraya gel buraya gel buraya. Kestim onu kestim onu kestim onu kestim onu kes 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 kes. Kes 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 kes. Oha ayı çıktı. Topu aldık. Atladım. Kestim. Onlar kazandı. Ben hiçbir şey anlamadım bu oyundan bu arada. Gerçekten ben hiçbir şey anlamadım. Bu arada en iyi oyuncu ben olmuşum arkadaşlar. Ben bakayım bu oyun neymiş ya. Uğultu çayırı yakan savaş diyor. Arkadaşlar anlatmıyor ki. Heh. Topla düşmanı vurduğunda puan kazanırsın. 10 puanı ilk...
Dostum ben de şimdi anladım.
Arkadaşlar topla düşmanı vuruyormuşuz. Yakan top güzel. Zaten mantığında yakan topta birini vurman lazım. Neyse şimdi anladık. Şimdi kazanalım bu arada. Ben milleti <laughs> güzel kestim ama kaybettim. Şimdi geldim. Bekle abi bekle. 2 dakika bekleyin abi. 2 dakika bekleyin. Abi karşıyı bence hallederiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Dostum yaparsın.
Hadi bismillah diyoruz.
Sorry, got caught up in the moment.
Baya baya vuruyoruz millet. Hop. Oha ben de vurdum onu. O beni vurdu, ben onu vurdum desem hayır, o beni vurmuş arkadaşlar. Vuramamışız. Vallahi vuramamışız. Ben milleti keseyim mi? Topla beni vurdu. He. Şimdi ben davayı çaktım bu arada.
Caught up in the moment.
Bekle.
You aren't kidding around, are you?
Gel buraya gel. Şunu halledeyim ya.
Start running out of lives.
Heh, 4 olduk. Ve 2 olmuşuz pardon.
Believing.
Gel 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 gel. Hayır ya, beni vurdular yine. Yani gerçekten çok gıcık ve sinir bozucu bir oyunmuş arkadaşlar. Bu oyunu hiç sevmedim. Aga vuramadık birini. 7 oldu ya.
Dostum kaçarak oyna.
Ben adamlara gidip kendimi vurdurtuyorum. Oy, aa vurdular beni, yeni vurdular beni vurdular. Sorry beyler, ben gerçekten batırdım. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Abi ben sadece milleti kesiyorum arkadaşlar. Ben sadece milleti kesiyorum.
Vurdum. Ben bunu bir kere daha oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Tekrar oyna diyeceğim, bekle.
Dostum yaparsın.
Bir kere daha deneyeceğim, şu yakar topu yapacağım. Tekrar deneyip yakar topu yapacağım.
Abi sakin olacaksın.
Sakin olup adamların üstüne topu vuracağım. Bu sefer kazanacağım. Hadi Aaron Papi'ye. Hadi Aaron Papi'ye. Yani şimdi anladım mantığı da. Başta anlayamamışım. Topu alıp vuracağız ve kaçalım arkadaşlar. Aldım. Bekle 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 bekle. Şuradalar bak. Vurdum. Vurdum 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 vurdum. Vurdum. Ah, vuramadım orada. Şunu indir, şunu indir, şunu indir, şunu. Aa, o beni vurdu, o beni vurdu, o beni vurdu. Bekle abi, bizde bir tane AFK var ya. Ops. Bom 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 bom. Topla vurabilir. Topla vurabilir. Ben vurayım. Ne oluyor abi ya? Vursanız abi ya. Oynamayan var ya. Aldım topu arkadaşlar. Getir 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 getir. Selamünaleyküm. Vuramadık abi. Topu bana ver. Topu bana versenize kanka. Vurdum. Kazandık. Yes.
Dostum anladın.
Anladım galiba. <laughs> Sonunda anladım arkadaşlar. Evet. Şuradan çıkalım hemen. Dokunma basa tut diye ve ödülümüz geldi. O 100 altın verdi, süper. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümü burada bitiriyorum. Umarım sevmişsinizdir. Daha fazla bölüm getirmeye çalışacağım. Baksanıza çok güzel oyunlar var. Brawl Stars'ı devam etmemiz için güzel bir like atarsanız devamını çekerim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kulübe tekrar bakayım. Zeki abi yazmış. Nasılsın? Laskopat sana selam. Eren Efe sana da selamlar. Videodan cevapladım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.